Arkadaşlar başlıyor. Gök gürledi. Yağmur çisi atmaya başladı. Çok şiddetli bir rüzgar geldi. Yağmur ne taraftan geliyor kestiremiyorum şu anda. Evet, arkadan geliyor. O taraftan kapattı geliyor arkadaşlar. Çok felaket yağıyor. Binalar tek tek yok oluyor. Suratıma yağıyor. Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor. Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor. Evet, başladı. Kaç oğlum. Kaç. Kaç yavrum. Büyük atıyor şu anda. Evet, o taraf yok oluyor şu anda. Binalar tek tek yok oluyor yağmurda. Evet, arabamı yüksek yere çektim. İnşallah üstüne bir şey düşmez. Rüzgardan rüzgardan. Şşş. Tam şurada çarptı arkadaşlar. Sesi dinleyin şimdi. O kadar yüksekte misin ya? Geliyor abi. Fırtına geliyor. Bakın binalar tek tek yok oluyor uzakta. Birazdan minare de yok olacak. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Evet. Samsun merkez şu anda felaket durumda. Muhtemelen bizim mahalle falan, Zeytinlik Mahallesi yok oluyor. Ben şu anda Tepecik'teyim. Araştırma Hastanesi bu tarafında. Bulutlar kaçıyor. Yağmur kovalıyor. Şuradan topluyor arkadaşlar. Bakın toplanıyor. İhsan Hoca'nın duaları bunlar herhalde. Yani duayı buradan edip Antalya'ya yağdırıyorlardı. <laughs> Bugün Samsun'a toplanıyor. Bulutlar nasıl hareket ediyor? Henüz buraya başlamadı. Buraya çiseliyor. Büyük çis atıyor. Yani. Küçük çiseler atmıyor. Bu tarafa doğru geliyor. Arkadan geliyor. Şşş, sakin ol. Şu anda çok şiddetli bir şekilde o tarafa yağıyor. Sesi geliyor.
Sesini duyuyorum arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Bakın sesi duyuyor musunuz? Canım yağmurun sesi var, kendi yok. <laughs> İleride. Çatılarından ses geliyor karşı binalara. Kışla Mahallesi şu anda teslim. Şimdi Tepecik'te arkadaşlar ve başlıyor. Geldi. Evet geldi. Askerler şöyle yoldan anlayacaksınız geldi. Şu anda suratıma vurmaya başladı. Şu anda hastane başı çatılarımız Zeytinlik, İlyasköy, Kışla Mahallesi sele teslim. Burada sel oluyor mu bilmiyorum ama dere yataklarından dolayı kuşcağızım kaç oradan. Kaç. Martı. Abi sen de arabanla kaç. Ayak altında dolanmayın. Şu anda karşı mahalle yağıyor abi. Bir de dereden bu tarafa yağmazsa bak işe. Askeriye yağıyor şu anda. Ben görüyorum. Şu anda bakın askeriye. Normalde görüntü şöyle olması lazım. Daha uzak mesela bura. Daha net. Bura daha yakın ve görünüyor. Bakın arkadaşlar yağmur geliyor. Şu anda şu mavi binalara yağıyor. Evet buraya kadar geldi. Uf. Maşallah. Yarabbim. Şimşekleri çakmayı. Evet arkadaşlar yağmur bizim mahallemize de geldi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Rahmetini yağdırıyor. Şuna bir geri çekelim. Şiddetini arttıralım. Anlayacaksınız şimdi arkadaşlar. Ve geldi. Kaç. Bu öncüydü herhalde. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Siyah bulutlar gidiyor. Beyaz buluttan yağıyor. Yağmur bulutu hangisi? <laughs> Evet. Gördünüz mü? Yok oldu arkadaşlar mahalle. Şu anda mahalle yok oldu. Daha başlama. Başlıyor. Tamam. Şu anda yağmur burada arkadaşlar. Şu rüzgarlı yağıyor. Şöyle köşede durdum herhalde. Yeni ıslanmayacak. İnşallah. Evet arkadaşlar başladı.
Şu anda serpiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı da sağlam, sağlam geldi yani yağmur. Bilmiyorum nasıl şiddetli yağacak. Bakın anında. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Şöyle. Arkadaşlar bulut gibi geliyor ya. Sanki bulut indi yere. Kaç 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 kaç. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Şimdi vakti. Daha doğrusu akşam vakti herhalde. İnşallah bir felaket olmaz. Kimsenin canına, malına bir zarar gelmez. Bakın şu an binaya vuruyor, yere düşüyor abi, abiler. Yağmur öyle bir yağıyor ki şu anda. Binaya vuruyor, şelale gibi akıyor. Rüzgarlı yağıyor. Şimdi göstereyim şöyle. Dalgalan sen ne diyor şafaklar gibi. Ey nazlı hilal. Üstüme yağmış arkadaşlar. Kaçtım geri iyice. İyice kaçtım yani. Altında olacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın. Harbiden binada şelale var şu anda ya. Bakın arkadaşlar, binanın yüzüne çarpıyor. Şelale gibi akıyor. Çok şiddetli yağıyor. Şu anda sağ taraftan denizden dağlara doğru. Evet, daha deminki dağlar arkadaşlar. <laughs> Yeşil dağlar. Oha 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 oha. Ne biçim çaktı. Yıldırım düştü. Sesi gelir şimdi onun. Yakın düştü. Arkadaşlar Samsun'daki en son evlerden biri benim ev. Arkamda ev yok. Yani böyle benim önüm açık. Karşı dağlara doğru. Bir Ataşehir var. Arada köy değil, köy yani artık. Merkezdeki son evim ben. Şu anda şiddetli bir yağmur, gök gürültülü, şimşekli. Yakalamaya çalışıyorum. Yağmurun ortasındayız arkadaşlar. Sağda Sinin Mekili bu yağmurda kazası belası halledeceğiz. Bu kadar günah Rabbim temizliyor işte arkadaşlar.
Şimdi bizim mahallede olsaydı arkadaşlar zeytinlikte aradan geçen seli izletirdim size. Evet arkadaşlar, tamamen kaybolduk. Burada çeviriyor var. Balkonu da biraz önce yıkamış. İyi ki durulamamış. Oğlum siz nasıl uçuyorsunuz havada ya? Tabii ki arabamı gözetmem lazım. Bakın arkadaşlar. Ekranı sildim. Daha elini dışarı çıkarıp sokmam. Tamam, bakın şu kuru. Sokuyorum, çıkarıyorum. Tamamen ıslak. Çok yağıyor. Yakalayamadım. Kara bulutlar o tarafa gitti, kayboldu gitti. Yağmur peşine gidiyor. Kara bulutlar götürenler kovalıyor arkadaşlar. Nereye gidip çattı lan tepemde. Evet, cami açıldı arkadaşlar. Yağmur o tarafta bitmiş gibi. Şimdi o tarafta da biter. Burada göl oldu sadece. Sel olmuyor. Çünkü dere yatağı var aşağıda. Dereye toplanıyor sular. Bir dere de orada var.
Hı. Kaldır kaldır kaldır. Minare görüktüyse yağmur gidiyor arkadaşlar. Yağmur 6. dakikada geldi. Şu anda 7 dakika 8 dakika olmak üzere. 8. dakikadayız. Videomuzun. Evet. Çevre yolu. Ambulans gidiyor. İnşallah bir kaza bir bela yoktur. Kör oldum resmen ya. Arkadaş aceleye girdim.
Öyle miymiş?
Evet.
Hayır hayır, yapma şunu, o şeyi bana yapmayacaksın, hayır olmaz. Hangi şey sadece...
Geç şuradan. <clears throat> Çıkamıyorum. Keşke. Evet arkadaşlar, yağmur o tarafta bitmiş herhalde. Yo, yeniden başlıyor. Bir yağmur sürüsü daha geliyor herhalde.
Evet arkadaşlar. Yağmur hızını azalttı ama yağıyor. Bu saatten sonra da yağsın. Şimşek arıyorum. <laughs> Heyecan dolu şimşekler arıyorum arkadaşlar. Yıldırımlar arıyorum. Şöyle çayıra düşsün. Yansın. Bana düşüyormuş lan. Şu anda yukarı doğru gidiyor. Hop, kaçırdık. Şu tarafta bir hareketlilik var. Yansın kara topraklar. Şimşek çaktı ama belli de olmuyor yani ha arkadaşlar. Telefon yakalayamıyor onu. Flaşör patlıyor. Flaşör. Resim çekiyorlar yukarıdan. Hı.
Sakin ol dostum. Sakin ol dostum. Dost değil, dost değil, dost değil, dost değil ve yüreğim. Düşünsene ki bu çocuğun balkonu ne kadar. Ne kadar da büyük. Bir ev balkondan dolayı kiralanır mı? Ne, çekmeyeceğim ya, biliyor da. Geri çekiliyor ya, şimşek çakıyor. Ha, biliyor da. Geri çekiliyor ya, şimşek çakıyor. Abi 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 abi. Naz yapıyor, naz. Şurada şimşek çakacak. Hissettim. Hissettim. Hissediyorum abiler. Bak gördün mü nasıl çatıyor. Var mı tane? Var mı tane? Şu alan. Bak, boşluklar var. Bulutların ayrıştığı yer arkadaşlar. Her türlü yağmur yağıyor. Yağıyor ha arkadaşlar. Hiç durmadan yağıyor. Yağmasa canlı yayın terk ederim şu an. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Şurada çaktı arkadaşlar. Ne dağ kaldı ne bayır kaldı. Pazar günü kudurmayın diye biraz geç geldi ama Atakum sahilde biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün pazar, herkes çırılçıplak denize girecek. Yüce Rabbim de onları kovalamayacak. Sapıtmayın, azıtmayın. Tamam, dünyaya verdik elinize. Özgürsünüz diyor ama az uslu durun diyor. Milleti de ayartmayın diyor kendine. Milleti harama teşvik etmeyin.
Bak sel orada olmuş. Çok küçük bir sel akıntısı var. Bak kaçırdık ya. Şuradan da gidiyor arkadaşlar. Biz seli arıyoruz. Sel o taraftan gidiyor. Derecik derecik sokaklar. Çak çak. İki tane genç orada arkadaş. Erkekler abi. Evet, şarjım %7. Arkadaşlar size bu kadarlık yağmur yeter. Arabam tertemiz oldu. Yüce Rabbim arabamız o taraftan daha çok vurduğu için orası daha temiz oldu. Üstünde bir numara yazıyor ama aldanmayın. O numara bana ait değil. Telefondan daha yakın abi. 231 43 29. Erzurum Gümüşhane'de herhalde. Ne bakayım? 231. Yani benim numarayı biliyorsunuz. Çak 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 çak. Yıldırım düşmeyecek arkadaşlar.